Kıymetli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım İngilizce öğreniminiz iyi gidiyordur ve benim bu üretmeye çalıştığım videolar sizin bu öğrenme sürecinize katkı yapıyordur pozitif olarak. Bugün yine kitabımızın Arthur adlı, yani King Arthur, Kral Arthur adlı kitabımızın 3. bölümündeyiz. Bu bölümümüzün ismi arkadaşlar The Sword Excalibur. Excalibur, evet. Yani Excalibur kılıcı daha doğrusu arkadaşlar. 3. bölümdeyiz. Ekranı büyüttüm. Umarım cep telefonunuzdan da rahat okuyabiliyorsunuz. Kitabımızın orijinal sesi internette, özellikle YouTube'da olabilir. Ona bir şey diyemem. Bulursam yani videonun oynatma listesinin altına ekleyeceğim inşallah arkadaşlar. Şimdi ben devam ediyorum arkadaşlar. Evet, buradan başlıyorum. King Arthur. Artık bu King'in kral olduğunu biliyoruz. King Arthur went round the country on his horse. Yani ülkesinin etrafını arkadaşlar atıyla dolaştı. He met his people and helped them. İnsanlarıyla tanıştı ve onlara yardımcı oldu. One day he came to a great wood. Bir gün büyük bir ormana. Wood aslında orman, forest. Fakat bu wood yani böyle bir ağaçlığa geldi arkadaşlar. Büyük bir ağaçlığa geldi. When evening came, akşam olunca King Arthur was not out of the wood. Evet. Kral Arthur yani bu ormanlık alanın, yani ağaçlık alan dışına çıkmamıştı. <clears throat> Evet. Then he saw a very big beautiful castle in front of him. Sonra yani aniden diyelim arkadaşlar. Sonra karşısında güzel büyük bir kale gördü arkadaşlar. Yani oldukça büyük bir kale gördü. He went nearer. Yanına yaklaştı kalenin. And the great door of the castle opened. Ve kapının o büyük, yani kalenin büyük kapısı açıldı. A woman came out. Bir kadın dışarıya çıktı arkadaşlar. Bakın buradayım. Evet. Bir kadın dışarıya çıktı. King Arthur, she said. Kız dedi ki, yani bayan dedi ki, Kral Arthur, I am Queen Enure. Ben kraliçe Enure'yim. Stay in my castle. Kalemde kalın. It is getting dark. Artık akşam oluyor. I will give you food and bed for the night. Senin için, yani sana geceyi geçirmen için yemek ve yatak vereceğim. Arthur was hungry and thirsty. Arthur aç ve susuzdu. He was also tired. Ayrıca da yorgundu. He looked at the dark sky. Yani kararmaya başlayan arkadaşlar o koyu gökyüzüne baktı. Thank you, he said and went in. Teşekkürler diyerek içeriye girdi. Evet.
Değerli arkadaşlar, ben böyle mouse'la hani böyle takip etmeye çalışıyorum. Bazen mouse arkadaşlar böyle yazıyı algıladığı için el olmaktan çıkıyor. Bakın burada el oluyor. Aslında böyle olmasını istiyorum. Ama bakın böyle geldiği zaman hemen yazıyı algıladığı için mouse imleç değişiyor. Bu konudan özür diliyorum yani. İnşallah bunu da halledeceğim ileriki videolarda. The queen was kind to Arthur. Yani kraliçe Arthur'a çok kibardı. She took his horse and gave it food and water. Onun atını aldı. Yani atını aldı derken yani atını yani bir yere yerleştirdi dinlenmesi için. And gave it, yani atını arkadaşlar food and water. Yani yiyecek ve su verdi. She took Arthur to the dining room. Arthur'u yemek odasına götürdü. Of her castle and gave him bread. Yani Arthur'u yemek odasına götürerek ona şarap, et ve ekmek verdi. Then one of Queen Anur's men, yani kraliçe Anur'un adamlarından biri, took the king to his room. Kralı odasına götürdü. And Arthur went to sleep ve Arthur uyumaya başladı arkadaşlar. Haydi bakalım. The next morning, bir sonraki sabah, after breakfast, kahvaltıdan sonra, Queen Anure wanted to see Arthur. Queen Anure Arthur'u görmek istedi. I would like to show you my castle and the beautiful things in it, dedi. Sana kalemi göstermek istiyorum ve içerisindeki güzel şeyleri. Sana kalemi ve içerisindeki güzel şeyleri göstermek istiyorum. I am the richest person in the world. Ben dünyadaki en zengin insan. Look, everything here is mine. Buradaki her şey benim. Arthur looked at the castle, at her castle. Arthur onun kalesine baktı. They went from room to room. Oda oda dolaştılar. And each room was richer than the room before that. Yani her oda bir önceki odadan daha zengindi. İçerisi. There were beautiful things everywhere. Her yerde çok güzel eşyalar vardı. Queen Anure knew a lot of magic. Queen Anure birçok sihirbazlık biliyor arkadaşlar. Bu nedenle so she could make beautiful things. Güzel şeyler yapabiliyor. Yani böyle güzel şeyler yapabiliyor. Then they come out on the top of the castle. Sonra kalenin en üstüne geldiler arkadaşlar. Look at those beautiful trees and gardens. Bu güzel ağaçlara ve bahçelere bak. Said the queen. Queen yani kraliçe dedi. And look at those woods. Ve şu yani ormana bak.
They are mine too. Bunların hepsi benim. Bunlar da benim. This is my country. Bu benim ülkem. And can you see that great wall round the castle? Yani kaleyi çevreleyen o duvarı da görebiliyor musun? O büyük duvarı da görebiliyor musun? Stay with me and be king here. Burada kal benimle ve buranın kralı ol. You cannot leave. Buradan ayrılamazsın. The door of the castle is shut. Kalenin kapısı kapalıdır. And that great wall will stop you. Ve o büyük duvar seni durduracaktır. My men are ready. Benim adamlarım hazırdır. Do not leave. Ayrılma. Or they will kill you. Eğer ayrılırsan onlar seni öldürür. Şeklinde bir tehdit de yapıyor kraliçe. Burada Arthur ne diyor bakalım. Bakın, answered King Arthur. Kral Arthur cevap verdi. Dedi ki your magic cannot hurt me. Senin sihirbazlık numaran beni acıtmaz. Bana zarar vermez. And your men cannot kill me. Senin adamların da beni öldüremez. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada kaleyi görüyorsunuz. Kral Arthur, kraliçe. Evet, kraliçe Kral Arthur'a kaleyi gösteriyor. Adamlarını falan gösteriyor. Kapıyı gösteriyor. Evet. Resmin altında bir yazı var. Stay with me and be king here. Yani burada benimle kal ve burayı yönet aslında. Arkadaşlar. Yani buranın kralı sen ol şeklinde. Devam ediyoruz. Evet, geçtik diğer sayfaya. Then sonra with a sword in his hand and his helmet on his head, Arthur went out of the castle. Arthur arkadaşlar yani bir elinde kılıcıyla diğer elinde de yani kaskıyla, helmet kask demek arkadaşlar. Yani kafasındaki kaskıyla, yani elindeki kılıcı ve kafasındaki kaskıyla Arthur went out of the castle, kalenin dışına çıktı and through the door in the great wall. Yani o büyük kapının içerisinde bulunan duvardan şeyden yani büyük duvarın içerisinde bulunan arkadaşlar kapıdan çıktı. Nobody could stop him. Kimse onu durduramadı. Queen Anure sent one of her men to Sir Pellinore. Pellinore. Yani Kraliçe Anure adamlarından birini Sir Pellinore'ye gönderdi. He lived near her castle. O kalenin yanında yaşıyordu. And he had a place at King Arthur's Round Table. Ve bu şeyin, bu Sir Pellinore'nin arkadaşlar bu aynı zamanda bir şövalye. Bu şövalyenin Kral Arthur'un yuvarlak masasında yeri vardı arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Queen Anure says that a very bad knight is on his way to her castle.
Evet. Burada Kraliçe Elnore adamına diyor ki, evet, diyor ki says that çok kötü bir şövalye, evet, kendi kalesine geliyor. He wants to kill her. Bu şövalye kendisini öldürmek istiyor. And take her money ve parasını almak istiyor. He is very near here. O buraya oldukça yaklaşmış. And he will go past your house. Eğer bu senin evinin yanından geçerse, please go out, lütfen dışarıya çık and fight him for my queen. Ve onunla kraliçen için savaş. The man said to Sir Pellinore. İşte adam bu Sir Pellinore'ye, yani Şövalye Pellinore'ye söyledi. So bu nedenle Pellinore sat on his horse and waited. Pellinore atının üzerine oturdu ve bekledi. He didn't know that King Arthur was the very bad knight. O Kral Arthur'un yani kötü kral olarak tasvir edilen kral olduğunu yani anlamamıştı. Arthur met Pellinore on the road. Arthur Pellinore ile yolda karşılaştı. Sir Knight, cried Arthur. Yani şövalye, why are you waiting here? Neden burada bekliyorsun? Do you want to fight with me? Do you want to fight me? Benimle savaşmak mı istiyorsun? Yes, shouted Sir Pellinore. Sir Pellinore evet diye bağırdı. And took his sword in his hand. Ve kılıcını eline aldı. Pellinore hit the king with his sword. Pellinore krala kılıcıyla vurdu. And Arthur fell from his horse. Ve bu nedenle Arthur atından aşağıya düştü. He stood up. Ayağa kalktı. He was very angry and pulled out his sword. Arthur arkadaşlar çok kızmıştı ve kılıcını çekti. They had a long fight. Çok uzun süren bir kavga yaptılar. And then King's sword broke. Ve kralın, yani Kral Arthur'un kılıcı kırıldı. Ha, cried Sir Pellinore. Yani Sir Pellinore ha dedi. That is the end of the fight. I can kill you now. İşte dövüşün sonu ve şimdi seni öldürebilirim dedi. Arthur threw down his sword. Arthur kılıcını attı. He ran at Sir Pellinore and threw him onto the ground. Yani Sir Pellinore'ye doğru arkadaşlar koştu. Kılıcını attıktan sonra onu yere attı. Evet. The two men were very tired.
But they fought for a little longer. Yani her iki adam da çok yorgundu. Fakat bir süre daha kavga ettiler. Then Arthur put his foot on Pelionere's head. Sonra Arthur ayağını Pelionere'nin yüzüne, kafasına dayadı. Arthur took the helmet from his head. Arthur bu arada kafasındaki kaskı çıkardı. Bakın. Arthur took the helmet from his head. So böylece Pellinore could see his face. Pellinore onun yüzünü gördü. Görebildi. Shall I kill you? Arthur said. Arthur dedi ki seni öldüreyim mi? Pellinore looked up and saw Arthur's face. Pellinore yukarıya baktı ve Arthur'un yüzünü gördü. My king, kralım, he cried. I didn't know it was you. Sizin olduğunuzu bilmiyordum. Queen Anure wanted me to fight a bad knight on this road. Queen Anure benden buradan geçecek kötü bir şövalye ile savaşmamı istedi. I am not bad that knight. I am not that bad knight. Ben bu kötü şövalye değilim. But I know you didn't want to kill your king. Fakat senin de kralını öldürmek istemediğini biliyorum. Said King Arthur. King Arthur dedi. Then two men were friends again. Ve sonra bu iki arkadaş arkadaş oldular. Tekrar iyi eskisi gibi arkadaş oldular. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bazen bölümler böyle uzun sürebiliyor. Neyse. Sir Pellinore arkadaşlar hurt King Arthur in the fight. Sir Pellinore Kral Arthur'u savaşta incitmişti. Ona zarar vermişti. Bu nedenle Merlin visited Arthur. Merlin, sihirbaz Merlin arkadaşlar, Arthur'u ziyaret etti. In 3 days Arthur was well again. 3 gün içerisinde Kral Arthur tekrar eski haline kavuşmuştu. Yani iyiydi tekrar. My sword broke in the fight, Arthur told Merlin. Bu arada Arthur Merlin'e dedi ki benim kılıcım dedi kavga sırasında kırıldı. Burada da Merlin ne diyor bakalım. Merlin de diyor ki the sword was not important. Kılıç önemli değil. Come with me and you will find the best sword in the world. Gel benimle. Sen dünyanın en iyi kılıcını bulacaksın. You will find. Evet, dünyanın en iyi kılıcını bulacaksın. It's a magic sword from Avalon. Bu Avalon'dan elde edilmiş, yani Avalon'un sihirli kılıcıdır. The Avalon, the place of magic. Yani sihirler ülkesi olan Avalon'un sihirli kılıcıdır. Arkadaşlar bu arada buradayım. Dikkat ediyoruz. The king went with Merlin through a dark wood.
Kral Merlin'le birlikte arkadaşlar karanlık bir, yani ağaçlardan dolayı karanlık olarak yani ışıksızlaşmış bir alandan geçtiler. The trees shut out the light from the sun. Yani ağaçlar o kadar sık ki arkadaşlar ışığın içerisinde, yani ışığın içeriye girmesini engelliyorlar. Bakın. The trees shut out the light. Sanki ışığı kapatmışlar gibi böyle karanlık arkadaşlar. From the sun and Arthur couldn't see the sky. Ve Arthur gökyüzünü göremiyordu. After a long time they come to an open place in the mountains. Bir müddet sonra arkadaşlar bunlar dağlarda açık bir alana geldiler. Bakın. There were no trees. Ağaçlar yok. But Arthur saw a strange lake. Fakat Arthur çok ilginç bir göl gördü. The water was very blue and there were flowers next to it. Yani su çok fazla maviydi ve hemen yanı başında çiçekler vardı. Now go to the lake, Merlin told Arthur. Merlin Arthur'a dedi ki, şimdi göle git. Bu nedenle Arthur left his horse with Merlin. Atını Merlin'e teslim edip bıraktı. And walked down to the magic lake. Sonra bu sihirli göle doğru gitti arkadaşlar. He looked across the quiet blue water. Yani hemen karşısında sessiz mavi renkteki suyu gördü. And there, ve orada in the center of, diğer sayfaya geçiyorum arkadaşlar. In the center of the lake, yani gölün tam ortasında, he suddenly saw an arm with a beautiful sword in its hand. Gölün ortasında bir el gördü arkadaşlar. Bu el de çok güzel bir kılıcı tutuyordu. İşte hikaye böyle. Go and take it, said Merlin. Merlin dedi ki git ve al onu. It is the sword Excalibur. O Excalibur kılıcı. The lady of the lake made it for you. Yani gölün lady'si arkadaşlar bakın. Gölün lady'si onu senin için yaptı. She lives in her home in the water of the lake. O bayan, yani o lady gölün içerisindeki arkadaşlar evinde yaşıyor. She lives in her home in the water of the lake. Evet. Yani göl suyunun içerisindeki evinde yaşıyor. A lovely young woman walked across the water. Çok güzel bir kadın gölün üzerinden karşıdan yürüdü. And stood on the ground next to the King Arthur. Ve yani stood on the ground next to King Arthur. King Arthur, yani Kral Arthur'un yanında yerde durdu.
I am the lady of the lake. Ben gölün lady'siyim. Your sword Excalibur is waiting for you. Kılıcın Excalibur seni bekliyor. Bakın arkadaşlar, seni bekliyor. There was a boat on the water. Suyun üzerinde bir bot vardı. King Arthur got into it. Kral Arthur onun içine girdi. Yani bota girdi. And went to the middle of the lake. Sonra gölün ortasına gitti. He took the sword. Kılıcı aldı. And the arm went into the water. Sonra o kılıcı tutan arkadaşlar kol suyun içerisinde kayboldu. Yani suyun içerisine girdi. When Arthur come back to the Merlin, yani Arthur Merlin'in yanına geldiğinde the lady of the lake was not there. Yani gölün kraliçesi, yani gölün lady'si orada değildi. The sword was inside scabbard. Kılıç kınındaydı. Yani scabbard arkadaşlar kını, yani kabındaydı diyelim arkadaşlar. Evet. It was a very beautiful thing. Çok güzel bir şeydi bu. That's a magic scabbard, said Merlin. Merlin dedi ki bu sihirli bir kılıç kınıdır. Kabıdır, kılıç kabıdır. No man kill a person with that scabbard. No man kill a person. Yani kimse birini bununla öldüremez. Have it with you always. Bunu her zaman yanında taşı. Because an evil woman will try to take the scabbard and the sword away from you. Çünkü bir gün şeytan, yani şeytan bir kadın, şeytan bir evil woman, şeytan bir kadın hem kılıcını arkadaşlar hem de kılıcın kınını senden alacak. From you away. Yani senden alıp uzaklara götürecek. Buradan devam ediyoruz. King Arthur and Merlin went home again. Evet. King Arthur ve Merlin tekrar eve gittiler. Arthur's knights listened happily to the stories of his journey. Arthur'un şövalyeleri, evet, mutlu bir şekilde Kral Arthur'un yolculuğunun hikayesini dinlediler. Dinlediler arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bölüme burada son veriyoruz. Videomuz bitti. Görüyorsunuz uzun. Fakat kesinlikle vazgeçmiyoruz. Okumaya devam. Arkadaşlar dil öğrenmek kitapla olur. Evet. Yani mutlaka kitap okunacak. Kesinlikle öyle grameri falan çalışayım, kelime ezberleyeyim falan filan olmaz. O kelimeyi, o grameri burada göreceksiniz. Evet. Burada görüp anlıyorsan olay bitmiştir. Mesela ben diyelim ki şuradan, mesela bu nasıl bir cümle? Mesela she was a very bad woman. Kardeşim bu bir isim cümlesi. Aynı zamanda past tense cümle. Nereden anlıyorum? Was'dan anlıyorum. Evet. Buradaki is, özür dilerim geri geliyorum. Yani oradaki is ne olmuş arkadaşlar? Past olmuş. Evet. Past. Bunu başa alırsam soru olur. Bunun yanına not getirirsem olumsuz olur. Evet.
Bir de mesela dikkat ederseniz yani kelimeleri iyi bilmek lazım. Kelime, ben mesela kelime ezberlemem. Mesela oturup böyle kelimeyi işte burada mesela queen, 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 queen gibi mesela kelime ezberlenmez. Kelimelerimi çıkartırım, ara ara çalışırım ama bu kelimeleri devamlı böyle kitaplarda görerek ben anlarım. Yani kitaplarda görerek ezberlerim. Yani ben bu kitaptan diyelim ki başlangıç seviyesinde yani normal bir İngilizce öğrenen kişi olarak çalışsam işte 200'e yakın, 300'e yakın kelime çıkartsam bu kelimeleri mutlaka ara ara çalışmalıyım ve bu kitabı da öyle okumalıyım ki yani her okuduğumda bu bilmediğim kelimelere olan bakışım, yani onlara bakmam, onlara aramam azalacaktır. Ta ki sıfır olana kadar. Sıfır olana kadar bu kitabı okumam lazım. Bu da demek oluyor ki en azından 5-6 defa bu kitabı okumam lazım. Değerli arkadaşlar, benim burada görevim sizde mesela amaç burada mesela cümleye anlam vermek. Yani ben de okuyorum ama bakın kelime kelime açıklama yapmıyorum. Direkt anlam veriyorum. İşte siz de bu anlamı yakalayabiliyorsanız artık mesela bu kitabı bitirmişsiniz demektir. Yani İngilizcenin de büyük bölümünü bitirmişsiniz demektir. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak dileğiyle. Herkese kolaylıklar diliyorum, esenlikler diliyorum.